Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak, kalpleriniz heyecandan çarpacak, bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü kulübümüzden gelen transfer haberleri tam bir şok ve müthiş sürprizlerle dolu. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Çünkü rüzgar gibi esen bu transfer fırtınası, sarı lacivertli taraftarları adeta mest edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi, heyecanınızı daha da artıracak bomba transfer haberlerine geçiyoruz. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, dünyanın en sıcak yıldızlarından biri olan yirmi dört yaşındaki Arjantinli orta saha fenomeni Mateo Suarez için, tam tamına elli beş milyon euro bonservis bedeliyle resmi teklifini sundu. Piyasa değeri altmış milyon euro olan ve geçen sezon kırk iki maçta on sekiz gol on dört asistle adeta canavar gibi oynayan Mateo, Jose Mourinho'nun bizzat tavsiyesiyle listenin en tepesinde yer alıyor. Mourinho, bu süperstar orta sahayı takımda görmek için aylardır yoğun görüşmelerde bulunuyor ve rakip kulüp Real Madrid ile kıyasıya bir pazarlık savaşı veriliyor. Fenerbahçe'nin bu tarihi anlaşmayı gerçekleştirmesi durumunda, Avrupa futbolunda gerçek bir devrim yaşanacak, taraftarlar müthiş performanslar bekliyor. Şimdi gelelim asıl şoka, Sarı Lacivertliler, yirmi dokuz yaşındaki İspanyol forvet efsanesi Luis Moreno için tam kırk sekiz milyon euro bonservis bedeli ile pazarlık masasına oturdu. Geçen sezon, otuz sekiz maçta tam yirmi yedi gol ve dokuz asistle adeta gol makinesi olan bu yıldızın piyasa değeri elli milyon euro civarında. Mourinho, Luis Moreno'nun saldırgan oyun stilini ve bitiricilik kalitesini bizzat onaylıyor, hatta oyuncuyu İstanbul'a getirmek için kendi taktik planlarını bile hazırladı. Ancak transfer sürecinde ezeli rakip Galatasaray'ın da devreye girmesiyle heyecan tavan yaptı, Fenerbahçe yönetimi bu efsaneyi kadroya katmak için gece gündüz çalışıyor. Ve işte en büyük sürpriz, Sarı Lacivertliler, yirmi iki yaşındaki Brezilyalı sol bek Alexandro Silva ile kiralama anlaşması yapma aşamasına geldi. Piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan bu maestro, geçen sezon hem defansif hem de ofansif anlamda kırk maçta beş gol on altı asistlik inanılmaz katkı sağladı. Mourinho'nun bu genç yeteneği takıma kazandırmak için bizzat devreye girmesi, Fenerbahçe taraftarının heyecanını katladı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Alexandro Silva için kulübü, Flamengo ile iki yıllık kiralama ve ardından satın alma opsiyonu içeren süper bir pazarlık yapılıyor. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe'nin sol kanadı adeta devleşecek ve rakiplerimiz bu oyuncunun hızı karşısında çaresiz kalacak. Şimdi de yirmi yedi yaşındaki Almanya doğumlu orta saha devimiz Max Klein'den bahsedelim. Piyasa değeri otuz beş milyon euro olan bu maestro, geçen sezon kırk dört maçta on iki gol ve yirmi asistle muhteşem bir performans sergiledi. Fenerbahçe, Max Klein için Borussia Dortmund'a kırk milyon euro bonservis teklifi yaparken, Mourinho'nun bu orta saha canavarını takımda görmek için özel talimatlar verdiği öğrenildi.
Rakip kulüp Bayern Münih'in de devreye girmesi transferi inanılmaz bir rekabet ortamına çevirdi. Mourinho, bu transferin gerçekleşmesi halinde orta sahanın tam kalbinde adeta bir fırtına koparacaklarını düşünüyor. Fenerbahçe taraftarlarının heyecanı ise her geçen gün artıyor. Bir diğer bomba haber ise otuz bir yaşındaki İngiliz kaleci fenomeni Jack Ellis ile ilgili. Piyasa değeri yirmi iki milyon euro olan Ellis, geçen sezon Premier Lig'de otuz sekiz maçta on beş kez kalesini gole kapattı. Mourinho, kaleci pozisyonunda uzun süredir aradığı istikrarı Jack Ellis ile yakalayacağını düşünüyor ve kulüp yönetimine bizzat bu oyuncu için otuz milyon euroluk bir bonservis bedeli önerdi. Chelsea ve Manchester United gibi devlerle rakip olduğumuz bu pazarlıkta, Fenerbahçe'nin gücü ve motivasyonu her geçen gün artıyor. Transferin gerçekleşmesi durumunda kalede büyük bir devrim yaşanacak ve sarı lacivertli taraftarlar inanılmaz kurtarışlara şahit olacak. Şimdi gelelim genç yetenek transferimize. Sadece on dokuz yaşında olan Norveçli forvet canavar Emil Hansen, piyasa değeri on sekiz milyon euro olmasına rağmen, Fenerbahçe için tam yirmi beş milyon euro gibi abartılı bir teklif sunuldu. Geçen sezon otuz maçta on beş gol on asistle yürek hoplatan Emil, Mourinho'nun geleceğin süperstarı olarak tanımladığı bir isim. Juventus ve P S G gibi devlerde peşinde koştuğu bu genç yıldız için Fenerbahçe, rekabetten geri kalmayarak resmi teklifini sundu ve kısa sürede görüşmelerin olumlu sonuçlanması bekleniyor. Mourinho'nun bu transferdeki bizzat rol alması, Fenerbahçe camiasında büyük bir heyecan yarattı. Kaynaklardan gelen son bilgiye göre, yirmi sekiz yaşındaki Fransız orta saha, Maestro Lucas Dupont için İtalya'nın dev kulübü Inter, tam altmış milyon euro bonservis teklifi yaptı, ancak Fenerbahçe bu teklifi katlayarak yetmiş beş milyon euro ile Mustafa görüşmesini sürdürüyor. Dupont, geçen sezon otuz altı maçta on gol ve on sekiz asistle takımına inanılmaz katkı sağladı, piyasa değeri ise yetmiş milyon euro civarında. Mourinho, bu transferin gerçekleşmesi halinde orta sahada adeta bir efsane yaratacaklarını düşünüyor. Dupont'un özellikleri tam da Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan tarzda. Rakip kulüplerin kıskanç bakışları altında süren bu görüşmeler, sarı lacivertli taraftarlara devrim niteliğinde bir sezonun habercisi olarak sunuluyor. Son olarak yirmi altı yaşındaki İtalyan sağ bek Andrea Ricci'den bahsetmeden geçmeyelim. Piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro olan Ricci, geçen sezon kırk iki maçta dört gol on iki asistle adeta savunma ve hücumu birleştiren bir canavar oldu. Mourinho, bu oyuncunun takımda oyun kurucu görevini üstlenebileceğine inanıyor ve Fenerbahçe yönetimine otuz beş milyon euroluk bonservis bedelini ödemeleri konusunda ısrarcı. Rakip kulüp Napoli ile kıyasıya bir pazarlık yaşanıyor ve bu süreç taraftarın kalbini hoplatıyor. Tüm bu transferleri düşündüğümüzde, Fenerbahçe camiası tam anlamıyla bir süperstar furyasının eşiğinde, bambaşka bir döneme adım atmak üzere.
Bu tarihi transfer sezonu, tüm futbol severlerin dilinden düşmeyecek. Mourinho'nun bizzat yönetim masasında olduğu bu transfer hamleleriyle Fenerbahçe, Avrupa'nın en güçlü kadrolarından biri haline gelme yolunda dev adımlar atıyor. Özetlemek gerekirse, yirmi dört yaşındaki Arjantinli maestro Mateo Suarez, yirmi dokuz yaşındaki İspanyol forvet Luis Moreno, yirmi iki yaşındaki Brezilyalı sol bek Alexandro Silva, yirmi yedi yaşındaki Alman orta saha dev Max Klein, otuz bir yaşındaki İngiliz kaleci fenomen Jack Ellis, on dokuz yaşındaki Norveçli forvet canavar Emil Hansen, yirmi sekiz yaşındaki Fransız orta saha maestro Lucas Dupont ve yirmi altı yaşındaki İtalyan sağ bek Andrea Ricci gibi müthiş yıldızlar Fenerbahçe'nin transfer radarında, bonservis bedelleri ve transfer rekabetleriyle adeta. Siz de bu inanılmaz gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Gelecek videolarda çok daha bomba haberler, transfer dedikoduları ve Mourinho'nun taktik sırlarıyla karşınızda olacağız. Hazır olun, çünkü Fenerbahçe transferlerinde patlama devam ediyor ve bu devrim daha yeni başlıyor.